Fitness dünyasında öyle bir konu var ki, bir yanda size insanüstü bir fizik vaat ediyor, diğer yandaysa fısıltıyla konuşulan, çoğu zaman görmezden gelinen çok ağır bedeller var. Evet, steroidlerden bahsediyoruz. Peki bu denklemin ardındaki gerçek ne? Gelin bu güçlü ilaçların bilimine ve ödenen bedele birlikte dürüstçe bir göz atalım. İşte bütün mesele bu cümlede gizli aslında. Steroidlerle ilgili en büyük sorun işe yaramaları. Hem de nasıl yarıyorlar, inanılmaz derecede. Eğer bu kadar etkili olmasalardı zaten kimse bu kadar büyük riskleri almayı aklının ucundan bile geçirmezdi. Aradaki farkı şöyle bir somutlaştıralım. Diyelim ki bir yıl boyunca deli gibi çalıştınız, beslenmenize dikkat ettiniz ve en bilinen doğal takviyelerden biri olan kreatini kullandınız. Harika. Belki fazladan 1 kilo saf kas kazandınız. Şimdi diğer senaryoya bakalım. Aynı sürede standart bir steroid kürü yaptınız. Eğer genetiğiniz de birazcık iyi ise o yıl 10 kilo hatta daha fazla kas kazanmanız hiç de sürpriz olmaz. İşte cazibesi de tam olarak burada yatıyor. Ve işte işin biyolojik boyutu. Şu hormon seviyelerindeki akıl almaz farka bir bakar mısınız? Doğal bir sporcunun testosteron seviyesi normal aralıkta, diyelim ki 485. Peki ya steroid kullanan biri? Seviyesi 10.000'in üzerinde. Yani kelimenin tam anlamıyla grafikten taşıyor. Hatta ölçüm cihazının gösterebildiği son noktanın bile üzerine çıkıyor. Oyunun kuralları işte bu noktada tamamen değişiyor. Peki bu inanılmaz etki vücudun içinde tam olarak nasıl çalışıyor? Yani iğneyi vurduğunuz andan itibaren o moleküller nereye gidiyor da bu kadar büyük bir değişime yol açıyor? Hadi şimdi o yolculuğa çıkalım ve işin mutfağını bir görelim. Aslında süreç kulağa oldukça basit geliyor. İğneyle kasın içine bir nevi testosteron deposu bırakıyorsunuz. Bu depo yavaş yavaş kana karışıyor. Kan da bu güçlü molekülleri alıp vücuttaki kas hücrelerine taşıyor. Hücreye giren testosteron doğruca hücrenin beynine, yani DNA'sına gidip tek bir emir veriyor. Büyü. Bu kadar. Bu basit emir işte o gördüğünüz devasa sonuçları doğuruyor. İnanılmaz değil mi?
Ah keşke hikaye burada bitseydi. Her şey sadece büyüyen puzzle'lardan, daha güçlü kaslardan ibaret olsaydı ne güzel olurdu. Ama o kana karışan güçlü sinyallerin tek bir adresi yok. Vücutta adeta bir tura çıkıyorlar ve sadece kasların değil, hiç beklemediğiniz başka kapıları da çalıyorlar.
Ve işte şimdi madalyonun öteki yüzüne, o pek konuşulmayan gizli faturaya bakma zamanı. Vücudumuz bu dışarıdan gelen ezici hormonal dalgaya nasıl tepki veriyor ve nerelerde yardım edin sinyalleri yakmaya başlıyor?
Genelde unuttuğumuz ama vücudumuzdaki en hayati kas, kalbimiz. Steroidler pazı kasıyla kalp kasını ayırt edemez. O büyü emrini kalbinize de verir. Ama sakın yanlış anlaşılmasın, büyüyen bir kalp daha güçlü bir kalp demek değildir. Tam tersi, duvarları kalınlaşan bir kalp içeriye daha az kan alır ve kanı daha verimsiz pompalamaya başlar. Bu da sizi genç yaşta kalp yetmezliğine götürebilecek çok tehlikeli bir yoldur.
Vücut, bu anormal testosteron seliyle başa çıkmak için panik halinde onu başka hormonlara çevirmeye çalışır. İşte bu dönüşümün bedeli de aynaya baktığınızda gördüğünüz o tatsız sürprizlerdir. Saç köklerini öldüren DHT'ye dönüşümle gelen kellik, östrojene dönüşümle gelen jinekomasti, yani meme dokusu büyümesi, kontrolden çıkan yağ bezleri yüzünden oluşan şiddetli akneler ve tabii ki dışarıdan hazır hormon geldiği için kendi üretimini durduran vücudun bir sonucu olarak küçülen testisler.
Bu sözler, yani düşünebiliyor musunuz? Bu bir film sahnesi değil. Merdiven altı, ne olduğu belirsiz ürünler kullandığınızda başınıza gelebilecek çok gerçek bir risk. Steril olmayan bir enjeksiyonun yol açabileceği korkunç bir enfeksiyon sizi aylarca hastaneye bağlayabilir, hatta hayatınıza mal olabilir.
Ve işte genelde atlanan bir tehlike daha. Bunu şöyle düşünün, normal bir arabanın motorunu çıkarıp yerine bir Formula 1 motoru takıyorsunuz, gaza bastığınızda araba uçar. Ama ya o gücü taşıması gereken şasi, frenler, lastikler, işte onlar dayanamaz. Kaslarınız da o Formula 1 motoru gibi çok hızlı güçlenir ama onları kemiklere bağlayan tendonlarınız ve bağlarınız o hıza yetişemez. Sonuç, korkunç sakatlıklar, yırtılan tendonlar ve spor hayatını bitiren anlar.
İşin fiziksel bedeli bir yana. Belki de en sinsi, en tehlikeli etkiler aynada göremediklerimiz. Yani kafamızın içinde olup bitenler. Hadi şimdi spot ışıklarını kaslardan beyne çevirelim ve zihinsel olarak ödenen bedele bakalım.
Şimdi size söyleyeceğim şey gerçekten tüyler ürpertici. Bilim insanları uzun süreli steroid kullanıcılarının beyinlerini taradıklarında şok edici bir şey keşfettiler. Beyinleri takvim yaşlarından yıllarca daha yaşlı görünüyordu. Yani daha büyük kaslara sahip olmak için beyninizi adeta hızlandırılmış bir yaşlanma sürecine sokma riskini alıyorsunuz. İşte o bilimsel verilerin, o beyin taramalarının gerçek hayattaki karşılığı bu. Bazı insanlar için steroidler hayat kalitesini sıfırlayan kontrol edilemez bir anksiyete fırtınasını başlatabiliyor. Sürekli bir endişe haliyle yaşamaktan bahsediyoruz.
Hani şu meşhur steroid rage, yani steroid öfkesi muhabbeti var ya, o aslında filmlerdeki gibi etrafa bağırıp çağırmaktan çok, daha çok böyle bir şey. Kafanızın içinde hiç susmayan, sürekli sizi rahatsız eden agresif bir ses, bitmek bilmeyen bir içsel savaş hali.
Ve geldik en acımasız psikolojik tuzağa, beden algısı bozukluğu. Yeterince büyük hissetmediğin için bu yola giriyorsun. Büyüyorsun, hem de çok büyüyorsun. Ama o içindeki ses, o yetersizim diyen ses bir türlü susmuyor. Aynadaki dev adama bakıp hala kendini küçük görüyorsun. Bu sizi hem daha fazlasını kullanmaya iten hem de bıraktığınızda küçülme korkusuyla sizi esir alan korkunç bir döngü.
Tamam, bu kadar risk var, bu kadar sorun var ama insanlar yine de kullanıyor. Peki bu işin daha güvenli bir yolu var mı? Yani zararı azaltmak, riskleri yönetmek mümkün mü? Gelin bu çok tartışılan konuya da bakalım.
Rakamlar en dürüst cevabı verir. Bakın, 2024'te yapılan bir çalışma şunu gösteriyor. Steroid kullanan genç yetişkinlerin ölüm riski kullanmayan yaşıtlarına göre neredeyse 3 kat daha fazla. %1'e karşı %2,8. Bu istatistiksel bir sapma değil, bu hayatın ta kendisi. Çok net bir uyarı.
Sanırım bunu açıklayan en iyi benzetme bu. Saatte 320 km hızla giden bir yarış arabasını daha güvenli hale getirebilirsiniz. Daha iyi kask takarsınız, daha iyi emniyet kemeri kullanırsınız. Ama o arabayı asla güvenli yapamazsınız. Steroidler de tam olarak böyle. Doktor kontrolüyle, kan testleriyle riski azaltırsınız ama o temelindeki tehlikeyi asla sıfırlayamazsınız.
Eğer illaki bu sorumlu kullanım konusunu masaya yatıracaksak, bütün uzmanların üzerinde anlaştığı tek bir kırmızı çizgi var. 25 yaş. Peki neden? İki çok basit sebebi var. Birincisi, kemiklerinizdeki büyüme plakalarını kapatıp boyunuzun kalıcı olarak kısa kalmasına neden olabilirsiniz. İkincisi ve belki daha da önemlisi, beyninizin gelişimi 25'li yaşlara kadar devam eder. O kritik sürece dışarıdan böyle bir müdahale yapmak geri dönüşü olmayan zararlar verebilir.
Peki, tüm bu riskleri ve bedelleri gördükten sonra soruyoruz. Başka bir yol yok mu? Tabii ki var. Hem de en sağlıklısı, en sürdürülebilir olanı. Şimdi iğneyi, hapları bir kenara bırakalım ve odağımızı tamamen kendi içimizdeki o doğal potansiyele çevirelim.
İşte belki de kendimize sormamız gereken en dürüst soru bu. Ben gerçekten doğal limitlerimin sonuna mı geldim? Yoksa sadece antrenmanımda, beslenmemde, uykumda %100'ümü vermediğim için mi duvara tosladım? İnanın bana, pek çok insan için cevap ikincisidir.
Şimdi bu soruyu doğrudan size yöneltmek istiyorum. Şöyle bir arkanıza yaslanın ve kendinize karşı tamamen dürüst olun. Son bir yılınızı, son 2 yılınızı gözünüzün önüne getirin. Antrenmanlarınız, beslenmeniz, uykunuz. Her biri potansiyelinizin zirvesine ulaşmak için mi ayarlanmıştı? Her fırsatı kullandınız mı? Vereceğiniz dürüst cevap atacağınız bir sonraki adımı belirleyecek.
Öyleyse gelin bu bölümü şöyle bitirelim. Vücudunuza dışarıdan bu kadar riskli bir müdahalede bulunmayı düşünmeden önce kendi adanmışlığınızı %100'e çıkarın. Her antrenmanın, her öğünün, her dinlenmenin hakkını verin. Doğal potansiyelinizin sınırlarını sonuna kadar zorlayın. Belki de ulaştığınız yer hayal ettiğinizden çok daha ileride olacak. Asıl kararı işte o zaman her şeyi denedikten sonra verin.